Enes alt katta arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Akinator oynuyoruz.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar kabus oynuyorum.
Başlayalım. Arkadaşlar Civilay'ı Civilay'ı soracağım. Size ne sormasını istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, Enes yakaladı. Enes yakaladı arkadaşlar. Altıma sıçtı.
Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır.
Arkadaşlar reklam geldi diye çıktım.
Hayır. Hayır. Aa evet. Hayır. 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 Evet. Evet. Hayır.
Şimdi
Hayır. Evet. Herhalde. Bakalım. Hayır, bilemedi. Baştan soracağız. Evet. Evet. Hadi. Evet.
Şimdi o
Evet. Hayır. Evet arkadaşlar, bildi. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.